Eğer bir narsistle birlikteysen hissedeceğin 5 temel duyguya şöyle hızlıca bir bakalım mı? Eğer gerçekten zaten bir narsistle birlikteysen muhtemelen bunları benden daha iyi biliyorsun. Ama olsun, belki benden duyuyor olmaya da ihtiyacın olabilir. Şimdi bunlardan ilki değersizlik, ama öyle basit bir değersizlik değil. Bazı danışanlarımın kendimi saksı gibi hissediyorum ya da sürahi gibi hissediyorum diyeceği türden bir değersizlik hissedersin. Adeta sanki hiç yokmuşsun gibi, orada değilmişsin gibi hissediyorsan bu bir narsistle birlikte olduğunu gösteren ilk kanıtlardan bir tanesi olabilir. İkincisi, kendini güçsüz ve yetersiz hissedersin. Ama bu güçsüz ve yetersizlik hissiyatı daha normalle böyle bağdaştırılabilecek düzeyde bir güçsüzlük ve yetersizlik değildir. Bu narsistle birlikteysen eğer onun negatif telkinlerine, onun o eleştirilerine o kadar fazla maruz kalmışsındır ki artık o yanında olmasa bile onun seslerini böyle kulağın içerisinde bir şekilde duyuyor olduğunu tahmin ediyorum. Hatta biraz sonra ileride sayacağım maddeleri de dinleyince anlayacaksın ki ya ben bu hale nasıl geldim? Ben eskiden bu kadar kendimi güçsüz ve yetersiz hissetmiyordum. Yani artık belli bir yerden sonra yapabileceğim şeyleri de gerçekten yapamaz hale doğru geldim. Sanki adeta böyle kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet gibi. Yani ilk başta sana verdiği bu eleştiriler ya da negatif telkinler sanki onu haklı çıkartır bir boyuta doğru gidiyor gibi hissediyorsun. O yüzden dediğim gibi artık onun o negatif telkinlerini duyuyor olmak ya da senin kendini yetersiz hissediyor olman için onun yanında bir şeyler söylüyor olmasına gerek yok. Çünkü o artık senin yanında değil, bizzat içinde olmuş oluyor. Şimdi buradan üçüncüsüne geçiyoruz. Üçüncüsü, anlaşılmamışlık hissiyatını çok net ve derinlerde yaşarsın. İlişkide bir sorun tabii ki yaşayacaksınız. Narsistle olsan da olmasan da zaten bir sorunu ilişkide yaşayacaksın ama eğer sağlıklı bir ilişkideysen yaşadığın rahatsızlığı bir diğerine ne olduğunu en azından geniş böyle bir çerçevede, yelpazede anlatıyor olabilmen gerekiyor. Ya da en azından temel noktalarında anlaşılmış hissediyor olman gerekiyor ki burada bir şekilde karşı taraf da seni rahatsız ettiği noktayı ya bir dakika evet bundan rahatsız oluyor ve bunu durdurmam gerekiyor diyebilsin. Ama eğer bir narsistle birlikteysen maalesef anlaşılmış hissetmezsin. Çünkü duyulmuş gibi de hissetmiyorsun. Yani aslında seni böyle can kulağıyla dinliyor fakat anlamıyor. Yani seni hissedemiyor değil. Komple seni duymuyor ya da duyuyor olsa bile, yani tabii ki fizyolojik ya da organik olarak bir sorunu yoksa duyuyordur. Ve tabii ki de anlıyordur da. Çok da zeki insanlar. Fakat en iyi ihtimalle bir savunmaya denk geleceksin demek. Bu ne demek? Yani ya bunu neden yaptığını sana sürekli açıklarken onu göreceksin ya da bunu yapmadığına yönelik bir inkarı genellikle duyuyor olacaksın. Bunların ikisi de sana kendini oldukça anlaşılmamış hissettirecek. Neden eğer şanslıysan sürekli bir savunmayla karşılaşacaksın diyorum. Çünkü bu maalesef narsizmin patolojisi daha karanlık bir yere doğru gittiğinde artık seni dinlemeyecekleri bir yere doğru da gelecek. Yani sen derdini anlatmaya başladığında bırak duyulmamayı ya da savunmayla karşılaşılmayı, artık onu orada komple göremediğin bir yapıya doğru dönecek. Bu Kral Kaybederse dizisini izledin mi bilmiyorum ama Kral Kaybederse dizisinde Halit Ergenç'in her tartışmanın ortasında ya da başlarında çekip gittiğini görmüşsündür belki. O yüzden bu narsistlerin o uzaklaşma ve çekip gitme, terk etme fantazisini çok net yansıtıyor. Şimdi bunlardan dördüncüsü kendine yabancı gibi hissedersin. Kendine yabancı ne demek? Eğer uzun süredir özellikle bir narsistle birlikteysen şöyle geldiğin yere dönüp baktığında kendini tanıyamayacak bir hale kadar değişmiş olduğunu şahitlik edeceksin. Ama bu adeta böyle hipnotize olmuş gibi. Yani Arkadaşlarından mesela koptuğunu fark edeceksin. Ama onu fark ettiğinde çok geçmiş olacak. Çünkü çevrende hiçbir arkadaşın mesela kalmıyor olmuş olacak. Ya da bazı yasaklamalara ya da kısıtlamalara boyun eğdiğini fark etmiş olacaksın. Ama bunu fark ettiğinde de yine çok geçmiş olacak. Sonra bunun gibi böyle birkaç başlığı daha topladığında ben bütün bunların hepsine nasıl tamam dedim. Bundan 3-5 sene önceki kendinle bu durumunu kıyasladığında hiç ben bunları kaldırabilecek bir kadın ya da erkek değilken şu anda geldiğim konuma bak, ben bile inanamıyorum dediğim bir yerde yaşıyorsan işte o zaman evet, bir narsistle birlikte oluyor olduğunun belki de en büyük işaretlerinden bir tanesi. Ve 5. son maddeye geliyorum. 5. ve son maddede eşsiz hissedersin. Şaşırdınız mı bilmiyorum ama tabii ki eşsiz hissedersin. O bir narsist ve sevdiğinde de çok güzel sevecek. Zaten bunca şeye katlanıyor olmanın da sebebi bu değil mi? Yani sen sürekli azap ve keder içerisinde seni bırakıyor olsa çoktan başka bir ilişkide kendini bulmuştun. Ama sevdiği zaman da çok güzel seviyor. Zaten tutunduğun şey senin tekrar o başlardaki gibi o love bombing dedikleri kısım var ya. Tekrar seni öyle seviyor olabilmesinin hayaline zaten tutunuyorsun. Ya emin olsan seni aslında bir daha hiç öyle bir şekilde sevmeyecek. Belki zaten senin de bu ilişkiye hiç ihtiyacın olmayacak. O yüzden bence burada narsistlerin hakkını verelim. Teknolojide Japonlar neyse love bombing konusunda da narsistler o. Yaptıklarında iyi yapıyorlar yani. Ha belki diyeceksin ki yani bunun böyle arındırılmış hali yok mu? Yani sadece böyle love bombing yapan ama bana kendimi böyle değersiz, güçsüz, yetersiz, anlaşılmamış hissettirmeyecek bir partner yok mu dersen işte bak o da sağlıklı ilişkilerde oluyor. Onun nasıl olduğunu da merak ediyorsan diğer videolarıma şöyle bir göz atmanı öneririm. Videoyu beğendiysen beğen butonuna tıklamayı unutma lütfen ve söylememe gerek var mı bilmiyorum ama sen bu videoyu zaten kime göndereceğini biliyorsun. Diğer videolarımı da izlemek için şu aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere.